Evet arkadaşlar, on beş Temmuz İmam Hatip Ortaokulu öğretmenleri olarak uzaktan eğitime yardımcı olmak için sizler için videolar hazırladık. Bu videoları okulumuzun YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Hatırlayacağınız üzere ilk ünitemiz Güneş, Dünya ve Ay. Evet, konumuz Güneşin yapısı ve özellikleri. Evet, yıldız nedir? İlk önce bunu bir öğrenelim. Kendiliğinden çevresine ışık ve ısı yayan gök cisimlerine yıldız adı verilir. Yıldızlar küresel şekildedir. Uzayda milyarlarca yıldız vardır. Akşam vaktinde gökyüzüne baktığımız zaman açık bir havada nedir? Sayamadığımız kadar nedir? Bu yıldızlar ne yapmaktayız? Görebilmekteyiz. Güneşimiz de bir yıldızdır. Gündüz vaktinde görülebilen tek yıldız güneştir. Peki evrendeki en büyük yıldız güneş midir? Evet, burada yapılan araştırmalarda güneşimizin boyutu bu kadarken, güneşimizin boyutu bu kadarken nedir? Diğer gezegenlerin boyutları ise nedir? Çok daha fazla. Bundan dolayı güneş aslında orta büyüklükte bir yıldızdır. Bulutsuz bir gecede gökyüzüne baktığımızda sayısız parlak noktalar görürüz. Bu parlak noktaların çoğunu yıldızlar oluşturur. Dünyamıza en yakın yıldız Güneş'tir. Güneş de diğer tüm yıldızların olduğu gibi küresel bir şekle sahiptir. Güneşten çıkan ve ışık ışınlarıyla yayılan enerji dünya üzerindeki hayatın var olmasını sağlar. Güneş ışınları dünyanın iklimi ve hava durumu üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Güneş gökyüzünde gördüğümüz yıldızlardan sadece birisidir. Güneş de dünya gibi katmanlardan oluşmuştur. Katmanlar arasında sıcaklık farkları vardır. Evet, burada nedir? Güneşin katmanlarını görebilmekteyiz. Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Biraz önceki şekilde gördüğümüz gibi nedir? Güneşten çok daha nedir? Büyüklükte yıldızlar bulunmaktadır.
Orta büyüklükte bir yıldız olmasına rağmen Güneş sisteminin kütlesinin yüzde doksan dokuz nokta sekizini oluşturmaktadır. Geriye kalan kütle Güneşin etrafında dönen gezegenler, göktaşları veya kuyruklu yıldızlardan oluşur. Güneşin kütlesini sıcak gazlar oluşturur. Bunu unutmuyoruz. Güneşin kütlesini sıcak gazlar oluşturur. Yüzey sıcaklığı beş bin beş yüz santigrat derece, çekirdeğin sıcaklığı ise on beş nokta altı milyon santigrat derecedir. Bundan dolayı Güneş çekirdeğe doğru indikçe ne yapmaktadır? Sıcaklığı artmaktadır. Yine Güneş yüzeyi kütlesinin büyük çoğunluğunu hidrojen gazı yüzde yetmiş dördünü, geri kalan kısmını ise helyum gazı oluşturur. Bundan dolayı Güneş nedir? Gaz yapıda diyebiliriz. Güneş lekeleri Güneşin soğuk kalan bölgeleridir. Ee, bazı kısımlar güneşli nedir? Ee, her taraf aynı sıcakta değil. Bazıları soğuk olarak ne yap- bulunmaktadır. Bu bölgelere güneş lekesi denilmektedir. Güneş, Dünya ve Ay'a göre oldukça büyük bir yapıya sahiptir. Güneşin çapı Dünyanın çapının yaklaşık yüz katına, Ayın çapının ise dört yüz katına eşittir. Güneşin büyüklüğü çevredeki cisimlere bir çekim kuvveti uygulanmasına sebep olur. Bundan dolayı Dünya, Dünyanın uydusu Ay ve diğer gezegenler Güneşin çevresinde dolanmaktadır. Yine gezegenimize bakacak olursak Dünya nedir? Güneşin çevresinde dolanıyor. Peki Güneşin Dünyaya uzaklığı ne kadar? Yaklaşık olarak yüz elli milyon kilometredir. Dünyanın Ay'a olan uzaklığı ise üç yüz seksen bin kilometredir. Güneş kendi etrafında dönme hareketi yapar. Batıdan doğuya doğru, yani saat yönünün tersine dönmektedir. Bu hareketini yirmi beş günde tamamlar. Güneş kendi etrafında dönme hareketi yaptığı gibi uzayın içinde de hareket etmektedir. Güneşin kendi ekseni etrafında döndüğünü ilk defa Galileo ispatlamıştır. Gözlemini kendisinin icat ettiği teleskop adı verilen aletle yapmıştır.
Güneş ve dünya büyüklüklerinin akılda kalması açısından çevremizdeki nesnelerle ilişkilendirecek olursak, eğer güneşi karpuz büyüklüğünde olduğunu varsayarsak dünya erikle sembolize edebiliriz. Veya güneşi basketbol topuyla gösterecek olursak dünyayı pimpon topu büyüklüğünde gösterebiliriz. Zaten sorularda da size bu tarz sorular çıkmaktadır. Yani aşağıdakilerden hangisi güneşi veya dünyayı doğru olarak sembolize eder diye. Çıplak gözle güneşe bakmak tehlikelidir. Kalıcı göz problemine sebep olabilir. Hele sıcak yaz zamanlarında güneşe doğrudan bakmak nedir? Belki o zaman olmaz ama ilerleyen zamanlarda gözde ciddi kusurlara sebep olabilmektedir. Bundan dolayı güneşin zararlı ışınlarını filtreleyen özel gözlükler kullanılmalıdır. Evet arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Hepinize iyi çalışmalar.